Evet, herkese merhaba. Yine bir açılar sorumuzla karşınızdayım. Önce sorumuzu okuyalım. Şekilde açılar derece cinsinden verilmiştir. D üç ve D dördün kesişimi A. D, D üç nerede? Burada. D üç ve D dört kesişmiş A noktasında. D bir de D ikiye paralelmiş. Evet. O halde bana diyor ki x nedir? Şurası beş x, şurası üç x. Bakalım. Ee, evet. Şimdi ben burayı çok küçük çizmişim. O yüzden bu tarafa taşımak istiyorum. Ee, şu hı. Ya da şöyle, şu paraleldi değil mi? Şurası şuraya paralel. Ve bu aynı doğru geliyor. Şurasıyla şurası eşit olmalı değil mi? Şurası aynı doğruyu uzattım. Paralel yüz yirmi, yüz yirmi. O halde şu kalan kısmı ben yüz yirmi eksi üç x diyebilirim. Şurası beş x ise şöyle, hı. O zaman şöyle ve şöyle kesişim noktaları eşittir beş x diyelim. Burası da buraya eşit olur. Çünkü aynı doğrunun devamı. O halde denklemimizi yazalım. yüz yirmi eksi üç x eşittir beş x ise yüz yirmi eşittir sekiz x. O halde x eşittir kaç olur? bir, on beş derece. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.